Arkadaşlar, harekete geçmek nedir? Hedeflerimiz, hayallerimiz, alışkanlıklarımız hepsi bir harekete geçme üzerine olan metotlardır. Biz harekete geçtiğimiz zaman evren bize diyor ki tamam, ben buna vereceğim. Bu inanıyor, bu yapıyor, bu gerçekten gerçekten enerjiye uyuyor. Yapmanın, harekete geçmenin gerçekten büyük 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 enerjisi budur arkadaşlar. O sebeple biz sadece ve sadece hayallerimiz için harekete geçelim ve odağımızı bu yönde çoğaltalım. Odağımızı bu yönde güçlendirelim. Biz bu odağımızı güçlendirdikçe duruşumuz, karakterimiz ve kendimize ve yeni tanıdığımız ya da çevremize verdiğimiz güven kat kat artsın. Ve arkadaşlar, şu anda ben Karadağ, başkent Podgorica'dayım. Şu an altıncı ülkemdeyim. Yani <laughs> ve ben bunun hepsini bir adımla oldu. Ben o adımı attığım için şu anda Karadağ Podgorica'da altıncı ülkemdeyim. Ve gün geçtikçe dünyayı gezme, dünya turu, bu hayallerimi yaşamak o kadar beni mutlu ediyor ki. Gerçekten sen de bunu yaşamalısın. Seni ne mutlu ediyorsa onu bir düşün. Onun için bir harekete geç. Şu anki mutluluğum tarif edilemez. Çünkü ben arkadaşlar, hayata geldiğinin anlamını öğreniyorsun. Gerçekten e, başardığını hissediyorsun. Gerçekten varlığını hissediyorsun. Kendine saygın artıyor. O kadar önemli ki hayalini gerçekleştirmek, dünyaya gelişinin bir nedeni olduğunu anlıyorsun. Ve arkadaşlar, mutlaka mutlaka kesinlikle farklı ülkeler görmenizi tavsiye ederim. Yani o kadar deseler de farklı ülkenin bakış açısına o kadar büyük bir etkisi var ki arkadaşlar. Mukayesede olsun, iletişimde olsun, kendine olan bakışında olsun.
Büsbüyük arkadaşlar. Ve gerçekten tarif edilemez. Anlıyorsunuz siz zaten. Bunu benim konuşmalarımdan anlıyorsunuz. İnancımdan, heyecanımdan anlıyorsunuz. Umarım gerçekten ben size bunu aktarabilmişimdir. Ve arkadaşlar, hayata bir kere geliyoruz. Herkes dese de yapan yapmak farklı bir şey. Harekete geçtiğimiz sürece var oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten harekete geçtiğimiz sürece var oluyoruz. Kendimiz ne yapıyoruz? Nasıl hayata, hayallerimiz var? Nasıl daha iyi pozitif oluyoruz? Pozitif ivme, doğru tutum, doğru davranış, bunların hepsi bakış açısıyla gelişebilecek şeyler arkadaşlar. Bakış açımız o kadar hayatımıza farklı, o kadar pozitif etki ediyor ki bu mutluluk yüksek yüksek enerjiyle anlatılabilecek bir şey ve ben bu enerjimle gurur duyuyorum. Gerçekten. İyi ki, iyi ki, iyi ki diyorum. Şu an burada doğaçlama bir konuşma yaptım. Ben gerçekten kendime saygım olduğum için herkese saygı duyuyorum arkadaşlar. Bir insan kendisine saygısı varsa bütün dünyaya, bütün evrene, bütün her şeye saygısı olur. Her şeyi sever. Ben her şeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü bir yaratılışımız hepsi bir molekülden, atomundan, birçok şeyden. Ben seviyorum her şeyi. Ve Allah da bana gani gani veriyor çok şükür. Arkadaşlar, ben gerçekten hayallerinizin gerçekleşmesini çok çok inanıyorum. Çok çok olmasını gerektiğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar, kalkın yerinizden. Hadi birlikte hayallerimizi gerçekleştirelim. Arkadaşlar, görüşmek üzere.